Müyesser Yıldız, 11 Aralık 2023, müyesseryıldız.com. Agapit Tayyip. Bir gece ansızın gelebilirim. Kıbrıs Barış Harekatımızın sembol şarkısıydı. Maalesef dış politikamızla dalga geçilmesinin sembolü haline getirildi. Bir değil, iki değil, defalarca gördük ki aslında devamındaki şu dizeler esas alınıyormuş. Beni bekliyorsan, uyumamışsan sevinçten kapında ölebilirim. Belki de hayata yeni başlarım. İçimde küllenen kor alevlenir. Bakarsın hiç gitmem, kölen olurum. Belki de seversin beni, kim bilir. Kal dersen dağlarca severim seni. Bir deniz olurum ayaklarında. Ya da unuturum kim olduğumu. Hatırlamam belki adımı bile. Erdoğan'ın son Atina seferi de aynen böyle gerçekleşti. Yunanistan o sefere ramak kala Türkiye'nin Ege'de tacizleri azaltmasıyla övünmüş, işgal ettiği adalarımıza ilave Zürafa Adası bizim toprağımız demiş. Sadece bir gün önce Savunma Bakanı Nikos Dendias, takım adalar tarihsel olarak Helenizmin beşiğiydi. Lozan Anlaşması, Montreux, Paris Anlaşmaları ve Birleşmiş Milletler Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi Ege'nin sularını açık ve net bir şekilde tanımlamıştır sözleriyle Yunanistan Donanma Günü'nü kutlamış. Ne gam! Erdoğan'ın ifadesiyle başarıyla tamamlanan ziyaretin sonuçlarına gelelim. Erdoğan Mitsotakis'e değerli Kyriakos, Mitsotakis de Erdoğan'a Agapi Tayyip, sevgili Tayyip ve Agapi Mo Proedre, sevgili başkan diye hitap etti. Dostane ilişkiler ve iyi komşuluk bildirgesi imzalandı. Meğer Yunanistan yayılmacılığına karşı dişe dokunur tek bir maddenin yer almadığı bu bildirgenin hukuki bağlayıcılığı da yokmuş. Sağ olsun bizzat iktidarın bir yazarı aktardı. Türkiye ile ilişkilerinde AB veya Amerika'yı joker olarak kullanmayı alışkanlık haline getiren Atina, imzalanan ortak metnin hukuki bağlayıcılık taşımasına hiç istekli olmamış. Tabii ki elimiz boş dönmedik. Günlerdir medyadaki kutlamalardan görüldüğü üzere Yunanistan, Türk vatandaşlarına 10 ada için vize kolaylığı getirdi. AB Komisyonu da bu büyük lütfu şak diye onayladı. Nasıl bir zaferse yine iktidarın yazarlarından birisi hızını alamadı, işi deniz kuvvetlerimizin Ege'deki sesi olan Türk Radyo'nun Yunan tacizlerine karşı yaptığı tahrikkar anonsları kaldırmasını istemeye vardırıp Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'na bu jesti yapması çağrısında bulundu. Yunan jetlerinin Ege'deki ihlallerinin ve uçaklarımızı tacizlerinin duyurulmaması da Temmuz 2013'te böyle başlamıştı. O tarihe kadar gün gün bunları paylaşan Genelkurmay geri çekilmiş, konu Dışişleri Bakanlığı'na havale edilmişti. Bildiğimiz kadarıyla Yunan Genelkurmayı ise sözde Türk ihlallerinin istatistiklerini yayınlamayı sürdürüyor.
Efendim, tümü Yunanistan'ın Megali ideasından kaynaklanan ana sorunlar ötelenmiş. Çünkü kazan kazan politikasının gereği olarak bardağın dolu tarafıyla pozitif gündemle ilgileniyormuşuz. Dost kazanma peşindeymişiz. Aramızda çözülemeyecek kadar hiçbir sorun yokmuş. Büyük resme odaklanmamız yeterliymiş. Denizi geçip derede boğulanlardan olmamalıymışız. Bizler 2002'den beri seçim dönemleri geçtikten sonra hep bu sloganları duyarken Yunanistan işgal ettiği adalarımızın sayısını 20'ye çıkardı. Ege ve Doğu Akdeniz'de at koşturmaya devam etti. 2004'te Annan planına verilen destekle neredeyse Kıbrıs'ı kaybediyorduk yahu. Kıbrıs demişken Mitsotakis'le basın toplantısında Erdoğan, Kıbrıs meselesinin adadaki gerçekler temelinde adil, kalıcı ve sürdürülebilir bir çözüme kavuşturulması tüm bölgenin yararına olacaktır dedi. Birincisi, Türkiye'nin Kıbrıs sorunu mu var? İkincisi, hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmasının zamanı gelmişti. Daha neyin çözümünden söz ediliyor? Yunan medyasından öğrendik. Erdoğan basına kapalı görüşmede Mitsotakis'e Gazze'nin tarihiyle ilgili bir kitap hediye etmiş. Medyamız bunu "Helal olsun reis, Miço'ya anlamlı hediye" başlığıyla haberleştirdi. Keşke Gazze kitabının yanı sıra Kıbrıs tarihine ilişkin örneğin Kıbrıs Türklüğü'nün büyük önderi merhum Rauf Denktaş'ın Kıbrıs Girit Olmasın isimli kitabını da hediye etseydi. Yunanistan'daki Kandil kapatıldı mı? Mitsotakis'le ortak basın toplantısından bir başka not. Erdoğan, Yunanistan'ın Kandili olarak bilinen Lavrion'la ilgili şunları söyledi. Özellikle Lavrion kampının kapatılmasını memnuniyetle karşıladık. Yunanistan'da teröristlere barınma imkanı sağlayan benzeri kampların oluşmaması için dikkatli olunması gerektiğinin altını çizdim. Evet, bu kampın kapatılacağı iddiası geçtiğimiz Nisan'da gündeme geldi. Medyamız yine pek bir sevindirik oldu. Olay yaratan karar diye duyurdu. Ancak 3 gün sonra gerçek ortaya çıktı ki kapatıldığı görüntüsü verilip Atina'ya yakın bir noktaya taşınması kararı alınmış. İktidarı destekleyen Yeni Şafak'ın bu haberi şimdiye dek yalanlanmadığı halde soralım. Acaba o haber mi gerçek dışıydı yoksa Erdoğan kapatıldı diye bildiği için mi Yunanistan'a memnuniyetini bildirdi? Öyleyse çok vahim bir durum değil mi? Takla bile atar. Erdoğan'ın tarihi Atina seferiyle ilgili daha yazacak çok ayrıntı var. Yarın devam etmek üzere şu notla bitirelim. Erdoğan, Yunanistan Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou ile görüşmek için salona girdiğinde Dışişleri Bakanı Yorgo Gerapetritis başını öne eğerek selam verdi. Bu selam Yunanistan'ı karıştırıp Erdoğan'a teslimiyet yorumları yapılırken medyamız gururlandı. Gerapetritis ise o selamın Erdoğan değil Yunanistan Cumhurbaşkanı için olduğunu söyledi. Selamın gerçek muhatabı kimdir bilemeyiz ama gerçek şu ki Yunan yetkililer Türkiye'yi böyle böyle oyalayarak Megali İdea hedeflerini gerçekleştirme uğruna gerekirse takla da atar, elde öper. Müyesser Yıldız.